Herkese merhabalar, ben Süleyman Can Şimşek. Yeni videoyla karşınızdayım ve Java öğrenmeye devam ediyoruz. Bugünkü konumuz IO Stream'ler. Yine önemli bir konu. Bundan önceki videolarımızda Exception Handling ve Custom Exception'ları nasıl yapacağımızı öğrenmiştik. Hemen bugünkü konumuza giriş yapalım. IO Streams'ler, uzun hali ise input-output'un kısaltılmışı yani bu. Stream'ler girdi çıktı akışları olarak Türkçe'ye çevrilebilir. Buradaki akış verinin akışından kasıt aslında. Peki bu akış neyle ne arasında? Data source'la yani veri kaynağıyla bizim programımız arasında olan veri akışları. Bizim buna ihtiyacımız olabiliyor yer yer. Çünkü bir dosya okuma işlemi veya dosyaya üzerine yazma işlemi gerçekten ihtiyacımız olan bir şey olabiliyor yer yer. Bir dosyayı nasıl okuyoruz arkadaşlar? Şimdi programın bu dosyanın konumunu bilmesi gerekiyor, yerini. Bu yerde de path deniyor. Yani dosya yolu. Bunu daha önce duymuş olmanız gerekiyor. Bu bilgisayarımızdaki depolama alanımız yani SSD'miz ya da HDD'miz bilgisayarımızın verilerini tutan donanım aslında. Bunun içerisinde de biz kendimiz folder yapısı kullanıyoruz. Klasörlerimiz var. Bu klasörler içerisinde de dosyalarımız var. Haliyle bunların yine bir tree'si oluyor. Yani ağaç yapısına düşünecek olursanız en üstte yine bir dosya var. O klasörlerin altında da farklı klasörler ve onların içerisinde de farklı dosyalar bulunabiliyor. İşte bu dosyanın yolunu programımız bilirse eğer o dosyaya gidiyor, ulaşıyor ve onun içerisindeki verileri okuyabiliyor. Varsayalım ki bu bir metin olsun, bu bir görsel de olabilir, herhangi bir şey olabilir bu. Bunu okuyacak. Yani 0 ve 1'ler şeklinde bunu okuyor bizim programımız arka planda. Buna da byte stream deniyor. Yani byte stream yapısıyla programımız okuma gerçekleştiriyor. Ve diyelim ki bir dosya açıp onun içerisinde de yazı yazacaksınız. Buna da output deniyor. Yani write işlemi yapıyorsunuz. Okuduğunuz zamansa read yani input işlemi yapıyor oluyorsunuz. Bu ekranda gördüğünüz iki şemada aslında bu akışı gösteriyor. Çünkü streamlerde akışları konuşmamız gerekiyor. Eğer data source'tan programımıza bir akış gerçekleşiyorsa, bir veri akışı gerçekleşiyorsa buna input yani read operasyonu, data source'tan programa gerçekleşiyorsa read operasyonu, eğer programdan data destination'a yani hedef olan verinin yerine bir akış gerçekleşiyorsa buna da yazma, writing ya da output şeklinde de isimlendirebiliyoruz. Akışlarımız bu şekilde ve bu streamler, IO streamler java.io paketi içerisinde bulunuyor. Buradaki hazır sınıflarımız. Farklı farklı paketlerimiz vardı biliyorsunuz. Java.lang paketi vardı en basitinden. Object sınıfını içerisinde tutuyordu. Şimdi biz genel olarak bu ağaç yapısına bir bakalım. Hiyerarşide neler var IO paketi içerisinde? Lang paketinde objemiz var gördüğünüz gibi ve Java'da bildiğimiz gibi her şey nesnelerden türüyor ve en root level'da obje nesnemiz, obje sınıfımız bulunuyor. Diğer sınıflar bunları inherit ediyordu. Bu yüzden java.io paketi içerisindeki sınıflar da obje sınıfından türüyor gördüğünüz gibi.
Ve burada birçok hazır sınıf var. Her biri de farklı bir işe özelleşmiş durumda. Ancak bizim en çok sıklıkla karşılaşacağımız ve kullanacağımız şeyler input stream'ler, output stream'ler ve reader ve writer sınıfları arkadaşlar. Bunları kullanıyor olacağız. Tabi bunlar da kendi içerisinde dallanıyor falan. Gerçekten geniş bir konu. Ancak basite indirgeyebiliriz. Çünkü kullanacağımız ve öğrenmemiz gereken şeyler belli. Tabii ki siz kullandıkça, ihtiyaç duydukça diğer yeni özelliklerini de öğreneceksiniz ve bunlarla da uzmanlaşacaksınız. Ancak eğitim serimiz içerisinde tabii ki hepsine yer vermemiz mümkün değil arkadaşlar. Takip ettiğimiz bir müfredat var. Tekrardan rehberimize dönelim. Bu IO streamleri byte streamler ve karakter streamler şeklinde ikiye ayırıyor bazı kaynaklar. Bunları çok farklı düşünmemize gerek yok. Çünkü byte stream dediğimiz şey aslında en temelde yaptığı iştir. 0 ve 1'ler halinde, byte'lar paketleri halinde okuma işlemi ya da yazma işlemi gerçekleştiriliyor. Karakter streamlere baktığımız zaman da karakter karakter okuyor yani bunu. Tabii ki arka planında yine byte ve 0 ve 1 olarak okuyor olacak. Byte streamlerin kullanışına bakalım. Hangi sınıfları biz byte stream operasyonunu gerçekleştirmek için kullanıyoruz? Yine IO paketi içerisindeki buradaki gördüğünüz file input stream ve file output stream gibi sınıfları kullanıyoruz. Diğeri ise IO exception sınıfı. Exception'lara da hakimiz artık. Çünkü IO operasyonları yaparken, input-output işlemleri yaparken input-output hatalarıyla karşılaşabiliriz ve bu exception'ları görüyor olacağız. Bunlar ne gibi şeyler olabilir? Mesela dosyanın ismi farklıdır. Farklı bir isimle dosyayı ararsanız bulamazsınız. File not found exception hatasını alırsınız. Bu tarz hatalarla karşılaşabilirsiniz. Ben buradaki içeriği kopyaladım ve bunu IDE'miz üzerinde deneyeceğiz. Bakalım bunu anlamaya çalışacağız işlemlerin nasıl yürütüldüğünü. Burada en yukarıda importları yaparak Java IO paketi içerisinde gerekli sınıfları import ediyoruz. Böyle ayrı ayrı yapabileceğiniz gibi buraları silerek IO paketi içerisindeki tüm sınıfları import et diye programımıza belirtebiliriz. Bu da bir yöntem. Ben tekrardan eski haline alacağım programı. Burada herhangi bir sınıf oluşturduktan sonra main metodumuzu açıyoruz. Burada throws IO exception'a dikkat edelim. Bu ne demek? İçeride yürüttüğüm işlemlerden dolayı IO exception fırlatılabilir diye aslında handle etmemiz gerektiğini bizlere açıklamış oluyor. Burada file input stream ve output stream adında iki tane nesne oluşturacağım. Yalnız şu anda ilk olarak bunları initiate etmiyorum. Bunları null'a atadım. Bunları try bloğu içerisinde oluşturacağım nesnelerimi. Ve burada new file input stream diyerek nesnemi oluşturuyorum. Altta da output stream için aynısını yapıyorum. Burada parametre olarak constructor'ın bizden istediği şey dosyamızın yolu. Input.txt dosyamızın yolu aslında bu. Peki niye böyle uzun uzun bir path yok şunun gibi?
Neden? Çünkü absolute path ve relative path'ler var. Bunlar da absolute yani mutlak yolumuz ve göreceli yolumuz. Mutlak yol sizin en root level'da başlar. Örneğin Windows için C'de başlayıp programlar diye böyle gidebilir. Öyle bir kafanızda canlansın. Ancak görece path sizin o anki bulunduğunuz dizine göre olan dosyanın konumudur. Şu anda biz youtube.java klasörü içerisinde bizim programımız çalışıyor. Ve zaten input.txt'mize bakacak olursanız aynı klasörün içerisinde olduğu için bu şekilde kullanabiliyorum. Kendiniz yazarsanız da farklı bir path kullanmak istiyorsanız masaüstü gibi farklı farklı bunun path'ini uzun gibi uzun uzadıya yazabilirsiniz. Çıktıyı alacağım yerde yine aynı bu yer. Peki dosyanın ismi de bu olacak. Genel olarak şunu bir söyleyeyim önce. Bu yapacağımız buradaki bu kod bloğu aslında şunu yapmaya çalışıyor. Bir input txt'mizin içerisinde okuyacak. Sonra bu input'un içerisinde ne varsa bütün yazıları kopyalayıp output'un içerisine yeni bir dosya oluşturup şu isimde bunun içerisine input'un içindeki bütün içeriği buraya kopyalamış olacak. Böyle bir dosya daha oluşacak. Şimdi biz şunu silelim. Daha önceden bu programı çalıştırdığım için o var. Input txt'imizin içerisine bakalım. 3 satırlık bir yazımız var. Bunu kapatalım ve programımızı bir çalıştıralım. Beklediğimiz gibi olacak mı? Programı çalıştırıyorum. Herhangi bir konsolda çıktığımız yok. Çünkü konsolla şu anda bir işimiz yok. Yapmaya çalıştığım şey bakın bu dosyayı oluşturmaktı ve şaşırmadık. Dosyamız oluştu. Input'un içerisindeki bütün yazılar aynı şekilde buraya kopyalandı. Nasıl oldu? Input stream'im gitti. Bu input txt dosyamın yolunu bildiği için bunu açtı ve bunun içeriğini byte byte okudu. Çünkü şu anda ben byte stream'i kullanıyorum. Byte byte bunun içeriğini okuduktan sonra şu isimde bir dosya oluşturdu. Bunu yapan da output stream ve bu dosyanın içerisine yazma işlemi gerçekleştirdi. Burada C diye bu context'in kısaltılması, bir tane integer değer oluşturuyorum ve while döngüsü içerisinde C eşittir in nokta read. Bu input stream'in read diye bir metodu var. Bunu kullanarak context'imi bu okuduğu şeylere eşitliyorum. Ve bu eksi 1'e eşit olmayana kadar write işlemi, yazma işlemi gerçekleştiriyorum. Neyi yazacağım? Bu context'i yazacağım buraya. Eksi 1 olduğu ne demek arkadaşlar? Yani okunacak başka herhangi bir şey kalmadı demek oluyor. Yani artık başka bir şey olmadığı için sonlandırabilirim bunu ve şart sağlandığı için, sağlanmadığı için while döngüsünden çıkış yapıyoruz. Herhangi bir exception yakalarsak bunu stack trace'imize yazacağız. Burada catch işlemi yapıyoruz. Son olarak önemli kısım burası. Finally bloğumuz. Bunu exception handling'de görmüştük. Finally bloğu ne zaman çalışır? Her zaman çalışır aslında. Sizin hata alsanız da almasanız da kesinlikle çalışacak blok finally bloğunun içerisidir. Ve burada da yaptığımız şey, eğer input stream'im ve output stream'im null değilse, null değilse ne demek? Yani burada bir nesnem varsa, akışım hala devam ediyorsa bunu lütfen kapat. Burada bu metodun, bu sınıfın metodu olan close'la yapıyoruz. Kapatmak zorundayız. Mutlaka bu alışkanlık olması gerekiyor. Dokümantasyon da bize bunu söylüyor. Kesinlikle kapatın çünkü bu memory'yi sömüren, memory leak'lerine yol açabilecek bir durumdur. Bu yüzden finally bloğu içerisinde bunu her zaman yapıyor olacağız. Kısaca anlamış olduk. Burada yaptığımız şey byte stream'i kullanmaktı. Ama streamler, IO streamler konu başlığı içerisinde sadece byte streamler yok. Az önce ne gördük? Tekrardan dokümantasyona dönecek olursak burada karakter streamler de vardı. Yaptığı iş birebir aynı arkadaşlar. Bu kodu da kopyaladım ve bunu da IDE'mize taşıdım. Şimdi de buna bakalım. Burada sadece input streamleri kullanmak yerine şuradaki sınıfa dikkatinizi çekerim. File input stream kullanmak yerine bu sefer file reader ve file writer sınıflarını kullanıyorum. Yine aynı işlemleri yapıyorum. Yine input txt alacağım. Ve output'um da bu olacak. Şuradaki output'umu silebilirim. Tekrardan silelim. Input'un içerisindekileri alacak. Bakın neredeyse birebir aynısı ve kapatıyorum. Bunu çalıştıralım. Ve yine çıktımızı almadık. Gördüğünüz gibi burayla bir işimiz yok. Ve tekrardan bakın bu da aynı işlemi oluşturdu. Peki aynı işi yapıyorsa madem aralarındaki fark ne? Arkadaşlar, karakterlerle uğraşıyorsanız bu file reader ve file writer'ı kullanmanız daha mantıklı ve olası. Çünkü byte düzeyinde işlem yapmak bu biraz daha low level programming ile alakalı bir şey. Eğer hani sizin kaynağınızda byte'larla alakalı hani direkt byte olarak bir veri varsa onu byte olarak alırsınız. Sorun yok. Zaten en aşağıda çalışabilecek şey byte stream'lerdir. Ve copy bu karakter stream'ler ve diğer stream türleri de aslında byte stream'den türetilmiş şeylerdir. Bu karakterler için özelleştirilmiş, farklı işler için özelleştirilmiş hiyerarşimize bakacak olursak farklı farklı sınıflarımızda göreceğiz burada. Tekrardan biz kodumuza dönelim. Başka neler var arkadaşlar? Line'ları kopyalayabilecek. Burada şunu açacak olursak copy lines. Burada da buffer reader'ı görüyorsunuz. Ancak bu buffer'ı şurada anlatayım ben. Buffer reader ve buffer writer'ımız da var. Bunlar da neredeyse aynı işi yapıyor. Yani aynı şeyleri tekrar tekrar etmek istemiyorum. Ancak buffer'ın şöyle bir farkı var. Bizim normalde dosyamız, yani verilerimiz o dosyanın içerisinde bulunuyor. Yani diskte bulunuyor. Diskte bulunduğu için de bizim bu stream işlemi gerçekleşirken şuradaki akışa tekrardan bakalım. Burayı açalım. Biz sürekli diskin hızına da bağlı bu olay. Diskten gidip programımıza bu verileri getiriyoruz. Ancak buffer denen özel bir veri alanı oluşturalım kendimize. Kendimize daha yakın konumlandıralım bunu. Buradaki kaynaktaki veriyi önce buffer'a alalım ve gidip ben buffer'dan okuyayım. Buffer bir sepet gibi düşünün. Yani veriyi toplayacağım bir alan gibi düşünün.
Veriyi direkt gidip buffer'dan okuduğum için bu işlem daha hızlı oluyor ve buffer reader ve buffer writer'da kullanabilirsiniz daha hızlı operasyonlar yapmak için. Aynı işlemi yapıyoruz. Yalnız buffer reader'ın içerisine bir file reader, buffer writer'ın içerisine de bir file writer sınıflarından nesne vermeniz gerekiyor. Kullanımı bu şekilde. Geri kalan şeyler de aslında neredeyse birebir aynı. En son işimiz bittikten sonra yine close diye kapatıyoruz arkadaşlar. Bunu da çalıştıralım. Tekrardan buraya dönelim. Bakın, buffer'ın bize sunmuş olduğu çıktıyı da burada görüyoruz. Başka neyimiz var? Burada reader file dediğimiz yine sadece file reader ve file writer'ı kullandığımız durumlarda burada. 3 aşağı 5 yukarı hepsinin yaptığı iş aynı. Ama konuyu bu şekilde özetlediğimizi düşünüyorum ve diğer sınıflarda size göstermiş oldum. Bir de Object Writer. Şurada açalım onu. Şurada göstermem gerekiyor sanırım. Object Input Stream ve Object Output Stream'ler var. Bunlar da direkt objeleri aktarabildiğiniz ya da objeyi bir metne dönüştürebildiğiniz ya da dosyadan bir obje oluşturabildiğiniz sınıflar. Buna imkan tanıyan sınıflar. Bunu da serialization'da ya da deserialization'da anlatacağım konu başlığı aslında bu. O bir sonraki videonun konusu. Bugünkü konumuz bu kadardı. IO stream'leri sizlere anlatmaya çalıştım dilim döndüğünce. Konu karmaşık, eğer aklınıza yatmadıysa yorumlarda belirtin. Buradaki diğer özellikleri de sizlere anlatmaya çalışalım. Çünkü Java'da dosyalarla uğraşabileceğiniz bin bir çeşit yol var. Hem dosyalarla klasörler oluşturabilirsiniz. Bunların içerisine dosyalar yazabilirsiniz. Bunlar gerçekten kullanışlı şeyler. Ama ne yaptığınızı biliyor olmanız gerekiyor. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.